Abi ben abime kesinlikle katılıyorum. Namaz kılarken aslında onun kendine ibadet ettiğini kendiniz kendinize müşahede ediyorsunuz. Eşhedü'deki kelime ben şehadet ederim. Zaten yapabileceğim başka bir şey yok ki. Şahitlik edebilirsin sadece. Ben senin sana ibadet etmene şahitlik ediyorum. Ben senin sana elhamdülillah demene şahitlik ediyorum. Senin sana elhamdülillah deme fırsatını vermene şahitlik ediyorum. Müthiş bir zevk.
Maşallah. Ondan ona. Gafur dedi ki Risale'de diyor hiç var. Sonra ender var, bir de hiç var diyor. Hiç, ender, hiç. Bir tane bir hiç var. Sonra o hiçin de bir hiçi varmış. Hiç, ender, hiç. Kışır yok ya külliyatta. Mehmet. Mehmet kardeş. Yani namazı bu söylediğin hadisin ucu biliyor musun? Ama salatı namaz diye tercüme edersek sorun yaşıyoruz. Salat namaz değildir. Salatın içinde namaz da vardır. Yabancı var mı bilmiyorum. Böyle bizim böyle bir şeyi hususu konuşacağım bir yabancı yoktur inşallah, değil mi? Yabancı yoktur. Bu dakikayı da onu bir geçe burayı sileriz. Miraç'ta Peygamber aleyhissalatü vesselam Levh-i Mahfuz'u geçerken tam geçecekti. Peygamber aleyhissalatü vesselam yalnız bırakıyor. Ondan sonra tam geçeceği sırada dur ya Muhammed, Rabbin salata kıyam ediyor. Dur. Rabbin salata kıyam ediyor. Okudum. Sonra edepler edebi, hulukul Kur'an, Kur'an ahlakının ta kendisi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Hz. Cebrail Aleyhisselam'ın tavsiyesine bak. Ya Cebrail kardeş, beni bırakıyorsun, tek gidiyorum. En son tavsiyen ne olur? En son bana ne tavsiye edersin sorulduğu zaman edeplerin edebi Hulukul Kur'an'a diyor ki ya Muhammed, Rabbine karşı edepli ol.
Çok şükür. Öyle birisi var. Bizi bekliyor kabrin öbür tarafında.
Subhanallah abi.
Hasan abi, salatı biraz açar mısın?
Aman ha. Aman Mustafa. Zaten zor tutuyorum.
Ben söylediğimde söyledim.
Zor tutuyorum lütfen. Yok, hiç açmayın.
Ben Hasan abi, ben bir parça ben dokunayım abi lütfen. Şimdi şöyle söyleyelim abi. Keban Barajı elektriği üretiyor abi. Elektriği üretiyor. Oradan geliyor bizim mahallemize. Oradan geliyor mahallemizdeki büyük şeye, geliyor binadaki kofraya. Ondan sonra geliyor ampule. Bu ampul Hasan abi biziz ama yani bu ampul namaz. Abi o Keban Barajı salat. Salata kıyam etmek demek ne demek abi ya? Yani Allah'la bir tövbe estağfurullah ya subhanallah abi diyemeyeceğim.
140.
Yani Allah'la bir
Tamam deme. Usulü usulda kal.
tamam abi.
Salatı şeyde söylüyor 46'da galiba sözlerde. 46 mı 42 miydi? 46'da diyor ki bak, her namaz vakti salat vakti demiyor. Ruhlar arş-ı alaya gider. Huzura kabul edilirse beden, beşer arzda secde eder. 9. sözde diyor ki 16. sözde, 16. sözde, 4. şuada 16. Bir nevi huzura kabulün olan namaz ile diyor. Salatın farzı, namazın farzı kaçtır arkadaşlar? Birinizin söylemesini istiyorum.
12'dir.
12. Tamam. Salatın farzı kaçtır biliyor musun Mehmet'im?
Yok abi, onu bilmiyorum.
Çünkü şeyde yok. İlmi halde yok. Bu salatın farzı 3'tür. Okuyayım. 46. Ortadan alayım da uzatmayayım. Bağlamak. Salata kıyam etmek. Anlamadım ustadım. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut. Bir. Mahbubu bakinin, bak, fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin.
İki, bütün dilencilik ettiğin acizlere bedel bir Kadir-i Rahim'in. İki farz. Üçüncü farz, bütün titrediğin muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafız-ı Rahim'in huzuruna çıkmak. Salata kıyam etmek. Ustad anlamadım. Yani bak, salata kıyam etmek. Yani ne demek? Bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin. Bir. İki, bütün dilencilik ettiğin acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in. Üç, bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafız-ı Rahim'in huzuruna çıkmak. Hem Fatiha ile başlamak. Ne anlamadım Fatiha? Fatiha ile niye başlıyor? Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medi ve minnettarlığa bedel bir kamili mutlak ve gani mutlak ve rahimi kerim olan Rabbul alemini medü sena etmek. Mehmet kim kime diyor? Biz ancak Salat-ı Kübra'da ondan olana bir şahitlik ediyoruz. Onaylıyoruz. Kader Risalesi'nde diyor ki lehinde ve aleyhinde olanı zaten oluyor olacak. Sen onaylayıp reddedip kabul ediyorsun. O işte. Ne diyor? Fatiha okumak. Niye Fatiha okumak? Niçin Fatiha? Yani bir şeye yaramayan. Fatiha'ya bakın. Böyle sakın bir yerde demeyin. Afaroz edilirsiniz benim gibi. Afaroz edilirsiniz. Fatiha ile başlamak ne demek? Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medi ve minnettarlığa bedel bir kamili mutlak ve gani mutlak, rahimi kerim olan Rabbul Alemini medü sena etmek. Hem iyyâke na'budu hitabına terakki etmek. Anlamadım ustadım ben bunu ya. Yani iyyâke na'budu hitabına, yani sana iman ederiz, sana kul oluruz. Senden o zaman sen yani gaybane değil. Elhamdülillah Rabbil Alemin. O alemlerin Rabbidir. Er-Rahmanir Rahim. O ben sen o. O Rahman Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O yok. Sen.
Hitabına terakki etmek. Anlamadım ustadım. Yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabı ile şu kainatta nazdar bir misafir ve emniyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-ü kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadat ve istinadatı ona takdim etmek. Gidiyor.
Subhanallah. Abi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in salatın ucu. Aslında salatı içeriyor abi ya. Sen, sen diye hitap etmek abi.
O makama nasıl geliyorsun?
Orada başka hiçbir şey yok.
Ya Muhammed dur. Okudum. Ya Muhammed dur. Rabbin salat-ı kübrada kıyam ediyor. Elhamdülillah. Allah'ım niyetimiz seni takdis etmek, tesbih etmek, hamd etmek olduğunu biliyorsun Allah'ım. Öyle değilse öyle yap ya Rabbi. Kusurlarımızı niyetimize göre muamele eyle. Rizan dairesinde hareket ettir. Allah'ım taşkınlıklarımıza müsaade etme. Allah'ım iman ve itikattaki usul, esasatta bize mugayir davrattırma, konuşturtma, olmayanı söylettirme. Rizan dairesinde bizi hıfzı emin eyle ya Erhamer Rahimin. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi hürmetine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senin yanındaki değeri, hakikati mahiyeti hürmetine ya Rabbel Alemin. Huzuruna ve rizan dairesinde istihdam eyle ya Rabbi. Rizanı istiyoruz Allah'ım. Senden seni istiyorum Allah'ım. Senden seni istiyoruz ya Rabbel Alemin. Cennetini değil seni istiyoruz ya Rabbi. Seni istiyoruz. Senden seni istiyoruz. Rizanı istiyoruz. Daha devam edemeyeceğiz galiba burada. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim.
Allah razı olsun Hasan abi.
Amin. Allah hepimizden razı olsun Mustafa.
Abi.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm Hasan abi.
Abi. Rabbime emanet olun inşallah. Farklı bir şey.
Hasan abi selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam kardeşim. Allah razı olsun Ufuk.
Abi dersin başında seslenmişsiniz de müsait değildim, giremedim. Kusura bakmayın.
Tamam.
Şimdi ders bittikten sonra cevap veririm dedim. Allah razı olsun.
Amin bir tanesi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Eksik olma.
Allah razı olsun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin. Öyle. Bu akşam da böyle oldu. İman başka bir şeymiş ya.
Ya. Selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Bakayım. Bendeki o iman. Bendeki, bende o var. İşte bunun şuuru iman hayat hayat olsa. Yani dur ya Muhammed. Rabbin senin alemindeki Rabbin, Rabbul alemine, Allah'a, salata kıyam ediyor. Senin Rabbin, Rabbul alemine, Allah'a, bilmediğimiz işte. Senin Rabbin salata kıyam ediyor. Bendeki, bende o var. Bende o var. Bendeki o. Onda da ben varım. Nasıl bilmiyorum. Hiçbir zaman bilmeyeceğim. Bendeki oyla ondaki benin nasıl bendeki o, ondaki benin mulakkisi, yani taayyünü ve teşahhusu bilmiyoruz. Bu salata kıyam ediyor. Salata kıyam etmek senin Rabbin, Rabbul alemine, Allah'lık hakikatına kıyam ediyor. Kıyam. Allah'tan Allah değil, senin Rabbin, senin aleminde ortaya çıkan uluhiyet ve rububiyet senin aleminde aynı darlığın. İşte bendeki oyla ondaki ben. İşte sırrı insani bu. Bu işte aktifliğini, eylemsel değil de taayyunu teşahhusu, sırrı insanın taayyunu ve teşahhusu kişinin salatı oluyor. Bu da Rabbul Alemin Zat-ı Zülcelal'a kıyam ediyor. Ahmet bin Hanbel Fıkıh-ı Ekber'de 371. sayfada Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in kitabı Fıkıh-ı Ekber'de Allah'ı görmeyi Ehl-i Sünnet itikadındadır. İmam Azam görmüş, İmam Ali görmüş, görenler var dizilmiş. Ahmet bin Hanbel bu mevzumuza alakalı Rabbimi gördüm diyor. Görünce bana dedi ki diyor, Ahmet ne istiyorsun? Ben de şaşırdım dedi.
O zaman o dedi ki, Ahmet sen benden bir şey isteme. O benden. Sen benden beni iste. Benden beni iste. Bu salat işte. Bu sır insan işte. İmanın hayatı işte bu. Bak, şeceri hilkati hayal et. İlk önce arş geliyor. Peygamber Aleyhisselatü seyahati. Sonra levh-i mahfuz. Sonra arş-ı azam. Sonra kabu kavseyn. Sonra imkan ve vücut ortası meçhul. Sonra vacibul vücut. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca giderken arşı geçiyor. Arş kalp. Tamam mı? Kalpte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı göreceğini, Allah'ı gördüğünü zannediyor. Allah. Yani Rabbul Alemin. Sonra Levh-i Mahfuz'a giriyor. Levh-i Mahfuz demek aklın bizdeki temsilcisi. Bizim akıl oradan takılmış. Orada Cebrail Aleyhisselam dur ya Muhammed. Rabbin salata kıyam ediyor. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fark ediyor. Allahu alem. Ne? Allah'ı görmeye, Allah'ı gördüğünü zannediyor arşta. Veya Kabu Kavseyn'de Allah'ı göreceğini zannediyor. Allah. Rabbul Alemin ustad. Rabbul Alemin diyor. Hayır. Neyi? Herkes kendi Rabbini görecek. Cennette de öyle. Herkes cennette Rabbini görecek. Allah'ı değil. Nedir o Rab? Yani esma, sıfata, mazhariyetle biz bu dünyada yaşarken esma, sıfata, aynedarlık, mazhariyet, istidatlarımızı kabiliyetlere, çekirdeği ağaca dönüştürdük ya, o bizim itikat ve imanımız. Nedir o? Rabbul Alemin değil. Rabbimiz bu. Benim Rabbim. Senin Rabbin farklı, onun Rabbi farklı, onun Rabbi farklı. Denizdeki, deniz yüzündeki her bir katre, damla farklı. Cam, ayna farklı. Ama hepimizin Allah'ı aynı. Hepimizin Rabbul Alemin aynı. Ama Rabbimiz farklı. Dur ya Muhammed. Yani şimdi gidiyorsun Rabbinle, Allah ile mulakka olacaksın ama göreceğin şey de Allah değil. Nedir o?
Sen bendeki o la ondaki bene mulakka olacaksın. Yani gördüğün o Rabbul Alemin değil. Yani göreceğin Rabbul Alemin değil. Kendi Rabbi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben diyor Rabbimi ifade etmek istemem, şu şekilde gördüm diyor. Şimdi kalp nazargâh ilahi. Kalp nazargâh ilahi. Arş. Oraya Allah tayyun ve teşahhus edince Peygamberimiz Allahu Alem onu Allah zannetti veya Rabbul Alemin zannetti. Kalbe Allah tayyun ve teşahhus etti. O haleti kazandı. Arş kalpti. Allah tayyun ve teşahhus etti. Onu Peygamberimiz Allahu Alem onu Allah zannetti. Levh-i Mahfuz'a gidince Cebrail Aleyhisselam demek temsilcidir Levh-i Mahfuz'un. Kur'an'ın bütünlüğüyle ona diyor ki senin diyor arşta gördüğün Rabbul Alemin değil. O senin Rabbin. O senin Rabbin. Senin Rabbin sen. Senin Rabbin Rabbul Alemin salata kıyam edecek. Senin Rabbin salata dur ya Muhammed diyor ki hadiste. Rabbin salata kıyam ediyor. Demek senin kendi Rabbin Rabbul Aleminde mulakki olacak. Yani tayyun ve teşahhus edecek. Bende o var. Benim nedir bu? Rabbim. Bir de bendeki o Rabbul Alemin. İşte salata kıyam edecek. İkisinin mulakki, tayyun ve teşahhusu olma. Allahu alem. Şimdi iman neydi? İman kazanılan değil. Doğru itikada verilen cevaptır. Allah'ça verilen. Allah'ın verdiği değil. Doğru itikada Allah'ça verilen cevaptır. İman. İtikadı bir kazanıyoruz ama imanı Allah ihsan ediyor. Dolayısıyla arşta taayyun edeni levh-i mahfuzda itikadı onu ne olduğunu Kur'an'la Onu tavsiye ediyor. Çünkü orada ne oldu? Akıl o kadar önemli ki kalpte bir şey oldu. Allah tayin ve teşahhus etti. Allahu alem. Bu sefer Rabbul Alem'i mi zannetti? Levh-i Mahfuz'a gelince Kur'an ve Cebrail'le ona dedi ki ya Muhammed, o senin Rabbul Alemin değil, sendeki Rabbin. Yani Rabbul Alemin deniz yüzündeki güneşin aynadarlığı, kişinin Rabbi o aynadarlığı içerisinde her bir damla. Vahidiyetle ehadiyet gibi. Levh-i Mahfuz'da tahsiye etti veya o en azami derecede Kur'an'a mazhar oldu Levh-i Mahfuz. O demek en azami derecede mazhar olunca baktı ki Rabbi ile Rabbul Alemin ayrıştı. En azami derecede oldu. En azami derecede Levh-i Mahfuz'a girmek, Levh-i Ezeli'ye 16 lemada diyor. Yani Kur'an'ın bütün meratibine mazhar olunca itikat oldu. İtikada, doğru bir itikada Allah'ca verilen cevap da iman. Bu sefer o iman Kab-ı Kavseyn'i taşıdı. Kab-ı Kavseyn'i imkan ve vücut ortasında artık Cenab-ı Hakk'ın ilk önce kelamına sonra rüyetine mazhar oldu.